Arkadaşlar. Evet, Ergenekon on dört. Çok sert vuruş var arkadaşlar an itibariyle. Evet, Ergenekon on dört güzel salladı. Evet, güneşi ardımıza alalım arkadaşlar. Görüntü netliği daha iyi olsun. Evet arkadaşlar, Ergenekon on dört an itibariyle. Ya Allah. Bismillah. Evet arkadaşlar, an itibariyle. Oo, çok güzel bir balık arkadaşlar. Ergenekon on dört an itibariyle tasmaladık arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet A B D'ye karşı iki bin yirmi üç milli direnişi an itibariyle balığımız geliyor arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla, evet, biraz sola yönlendi. Sağ manevra yapacağız. Yönü düzü düzelsin. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir balık. An itibariyle yaklaştırdım arkadaşlar. Evet. Milli direniş devam ediyor. Evet. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Evet arkadaşlar. Acele etmeye gerek yok. Çok güzel bir balık. Oo, on numara. Evet arkadaşlar. Bir kiriş daha. Evet, trofe iki. An itibariyle. Gel oğlum gel. Arkadaşlar ikinci trofemiz. Zorlu. Ağzını yırtmamak için arkadaşlar biraz kamış kalama yapıyorum. Wow. Arkadaşlar çok zorlu bir ortam. An itibariyle ama alacağız. Allah'ın izniyle. Yapma. Evet arkadaşlar. Çok zorladı. Trofe iki. An itibariyle. Oo! Arkadaşlar on numara ikinci kiriş. Evet arkadaşlar, Türkiye rekorunu zorluyoruz. Gerçekten Türkiye rekoru arkadaşlar. An itibariyle zorlu bir ortam. Yordu. Evet arkadaşlar, yorgunluğa değdi.
Oltamızın ucunu kırmayalım arkadaşlar. Şöyle bir gevşeye alalım. Evet arkadaşlar. Milli trofe. Vuruş Ergenekon on dört. An itibariyle. Bo baba. Evet arkadaşlar. Gemi gemi kuzu. An itibariyle direniş devam ediyor. Şuradan bir kurtaralım arkadaşlar. Of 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 of. Evet arkadaşlar, Türkiye rekorunu çatır çatır kırıyoruz. Sazan yasak dönemi kalkışında tarih on beş Haziran arkadaşlar, on beş Haziran sonrası vurduğumuz kombolar. Evet arkadaşlar, an itibariyle şuradan bir kurtaralım. Evet arkadaşlar, muhteşem bir balık. Diğer ilk trofemden daha büyük arkadaşlar bu. Şu of, tokat atıyor. Dur oğlum. Oh. Ah, buradan bunu aldık. Evet. Evet arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet A B D'ye karşı. Evet arkadaşlar, milli trofemizi aldık. An itibariyle bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, şu an dört buçuk karış arkadaşlar. yirmi üç santim karış olduğuna göre doksan santimi çoktan açtık. An itibariyle arkadaşlar en aşağı yüz santimlik bir kirişteyiz. Evet. yüz santimlik kiriş arkadaşlar, tanıksınız. En derin saygı ve hürmetlerimle. Yaşasın bağımsız kutsal Türk Devleti diyoruz. Evet, en aşağı yüz santimlik trofe iki. Direniş devam ediyor arkadaşlar. Evet, yaşasın bağımsız kutsal Türk Devleti. En derin saygı ve hürmetler. Türkiye'de Türk Sazan Avı açılışında bir Türkiye rekoru arkadaşlar. Evet, henüz sezonumuz açıldı. İlk trofeler T S O D organizasyonu Fatih Mutlu farkıyla arkadaşlar. En derin saygılarımla.